Hepiniz hoş geldiniz. Derneğimizin Kültür Sanat Komite Başkanlığı tarafından her ay mutlak olarak düzenlenecek olan Sivasi Sohbetleri inşallah her ayın son haftası Cuma günleri olacak. Bugün programımızı icra edeceğiz. Muhsin abiyle görüştüğümüzde programla ilgili birkaç isim verdiğimizde sağ olsun bizim isimle ilgili kendisi dedi ki ya Muhsin'cim boş ver dedi, Sivasi Sohbetler olsun dedi, sağ olsun. Yani isim babası bu programın Muhsin abi, teşekkür ederiz. Ve malumunuz üzere Muhsin abi Sivas'ta, İstanbul'da vesaire yerde Sivas'la ilgili birçok çalışmaları var. Bir konuğumuz olduğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin de katılımından dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugün inşallah Muhsin abiden dernekle ilgili, yani Sivas'la ilgili, Sivas İstanbul'daki dernekle ilgili ve şu anda imtiyaz sahibi olduğu bizim Sivas Gazetesi ilgili de bilgi alacağız. Allah razı olsun. Ben şimdi kısaca giriş yapmışken, bu arada soru cevap da olacak. Soru cevap da olacak inşallah. Siz de inşallah bu sorularınızla programa destek sağlamış olacaksınız. Ne güzel seni sevmek böyle uzaktan ve seni düşünmek bir çocuk hevesiyle. Her sabah yeniden ezan sesiyle Müslüman Müslüman uyanan şehir. Bir Selçuklu nakışında seni bulmak ne güzel. Ne güzel seni duymak bir ney sesinde. Şems-i Sivasi'nin mübarek türbesinde kandil kandil yanan şehir. Halayların, türkülerin çağırır beni uzaktan. Yüreğim hep Mısırılmak gibi tertemiz. Nerede çifte minaremiz, gök medresemiz, sımsıcak dualarla maziyi anan şehir. Alacakaranlıkta yoksul kanılar, ağlar inim inim senin yerine. Tozlu sokaklarına, kerpiçten evlerine bakarak kendinden utanan şehir. Tozunla, toprağınla, yoksul kanlarınla, yılın 6 ayında yağıp duran karınla ve soğuk sularınla, serin rüzgarlarınla gözümde tutuyorsun sultan şehir. Bir gün bir derviş gibi çıkıp gelirsem eğer, görürsem bir daha gönül gözüyle seni, anla.